Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, bugün sizlere böyle güzel bir bebek battaniyesi motifi paylaşacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ben beğeniyorum. <clears throat> Arkadaşlar ne yapıyoruz? Önce çiçeğinden başlıyoruz. Çiçeğin ortasından 17-18 tane zincir çekiyorsunuz. Şöyle birer tane atlayarak 1 2 zincir çekip araya birer tane atlayarak buraya bu sırayı bu şekilde yapıyoruz. 7 tane ya da 8 tane böyle boşluk oluyor. Evet, 7 tane yaptım böyle. 2 zincir çektim. Geriye döndüm. İkili trabzan yapıyorum. İkişer tane içlerine. Bir zincir çekiyorum. Diğerine geçiyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine ikili trabzanlar yapıyorum. Diğerine geçiyorum. Bir zincir çekiyorum. İkili trabzanlarımı bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Evet, bu şekilde bir ortamız oluyor. Şimdi bunu böyle şöyle kıvırıyoruz. Yani bu ters tarafı değil, düz tarafı dışa gelecek arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi ip takıyoruz. Şöyle bu papatyamızın ortası oluyor. Herhangi yerlerinden şöyle dikiyoruz. Sabitliyoruz yani. Buradan karşıya geçiyoruz. Bu şekilde motifimizin ortası oluyor. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bir yeşil ipim var. Şöyle çeviriyoruz. Şöyle ortalardan herhangi yerlere batıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Hemen yanındaki yere batıyoruz. 1, 2, 3. Hemen şöyle göz kararı bir yerlere batıyoruz. 1, 2, 3. Bu şekilde 6 tane yapıyoruz sıra sonuna kadar. Evet arkadaşlar, şöyle yüzeysel alalım ki içine geçmesin. 6 tane yaptık. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açarsanız bütün videolarımdan haberdar olursunuz. 3 zincir çekiyoruz. Üçlü trabzanlar yapıyoruz bu yaptığımız boşluklara.
5 adet 1 2 3 4 5 adet üçlü trabzan yapıyoruz. 3 zincir çekip hemen dibine batıyoruz. Karşı tarafa geçiyoruz. Arkadaşlar bu şekilde yine 3 zincir, üçlü trabzanlar, bu şekilde yaptığımız yerleri dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, motifimiz bu şekilde oldu. Şimdi ana şeyini yapacağız. Ana motifini yapacağız. Bu ortası. Arkadaşlar sihirli halka yaptım. Şimdi 1 2 3 zincir çekiyorum. Üçlü trabzanlar yapıyorum. 4 tane. 2 3 4 2 zincir çekiyorum. Tekrardan 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. Bunu 4 kere tekrarlıyorum. Arkadaşlar şimdi 4 tane yaptım. Sihirli halkamızı çekiyorum. Sıkıştırıyorum. Bugün Miraç Kandili, herkesin kandilinde kutluyorum arkadaşlar. 2 zincir çekip tekrar karşıya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi yine 2 zincir. Bütün üçlü trabzanlarımızın üzerine dolduruyoruz. Ve bu aradaki boşlukları da geçip 2 oraya yapıyorum. 3 zincir çekip tekrar içine batıp yine 2 tane yapıyorum. Buralar arttırmalar oluyor. Bu şekilde devam ediyorum. Yine içine geçip 2 tane batıyorum. 3 zincir çekip tekrar 2 içine batıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ederek, yani ilk sıradan şuradan başlayıp üzerine 2 tane bu şekilde arttırma yapıp aynı şekilde arttırdım arkadaşlar. Tabi siz istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. En son sırada üçer battım arttırma yerlerine. Arkadaşlar motifimiz böyle. Şimdi şöyle Üzerine şöyle motifimizi koyacağız. Bu şekilde dikiyoruz arkadaşlar. İçine de varsa böyle güzel boncuklarınızdan ekleyebilirsiniz. Bunu bu şekilde dikerek monte ediyoruz arkadaşlar. İşlemimiz bu. Yine aynı şekilde motiflerimizi devam edip diğer motifler gibi şuralardan ekliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde ipimizi takıyoruz arkadaşlar. Ortalıyoruz. Şöyle bir yeşilin şöyle batıyoruz. Tekrar bir daha dibinden batıyoruz. Arkadan geçip yeşilin diğer yaprağına batıyoruz. Yine yanından batıyoruz. Bu şekilde ekliyoruz arkadaşlar. Dikiyoruz. Rengarenk de yapabilirsiniz. Kız bebekleriniz için çok güzel görünecektir. Bu motifi istediğiniz büyüklükte de yapabilirsiniz. Yani istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Evet arkadaşlar, motifimiz bu şekilde. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.